Na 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 na, Selena, Selena, Selena.
Aa, bunlar ne böyle? Ay hayırdır inşallah. Bayram değil, seyran değil. Ne, ne böyle süslemişler, püslemişler. Sanki babaların evi. Gel de sinir olma şimdi yani. Aslında tabii haklılar bir yerde bu kızlar. Yani benim Ekrem'cim gibi saftirik bir adamı bulmuşlar. <laughs> Ekmek elden su gölden yaşayıp gidiyorlar canım. Her gün bayram gibi vallahi ha. Aa! Ay evet çok güzel bir fikir. Ben bu balonları alıp Kıvılcım'ın odasına götüreyim. Kızımın odasını süsleyeyim. Ay Kıvılcım'a ne kadar güzel bir sürpriz olur. <laughs> Ha evet evet çok güzel fikir. Hemen şunları alayım. Hop. <laughs> Şunları da alayım. Başka bir şey kaldı mı? Yok. Ee, ay çok güzel oldu. <laughs> Ay, bunları nereye assam acaba? Ay canım kızım, badem gözlü kızım odasını böyle cicili bicili görünce kim bilir ne kadar çok sevinecek.
Aslı!
Aa,
Sen bu balonları nereden buldun?
kızların odasından. Ay Kıvılcım sorma. Ya her şeyleri tammış gibi bir de bu, bu, bu beslemeler odalarını bu böyle balonlarla süslemişler. Sinirimi zıplattılar yani.
Ya ne?
Hayatım e, onların odasındaydı. Baktım böyle çok güzel görünüyor. Dedim ki Kıvılcım'ın odasına asayım bunları. Yavrum sevinir dedim. Güzelim benim. İyi düşünmüşüm değil mi?
Aslı bu balonları al götür kızların odasına hadi.
Saçmalama kızım, o kadar uğraştım senin odanı süsleyeceğim diye. Dursun işte burada.
Aslı ben sana ne diyorum? Ya bu balonları...
Ay saçmalama Kıvılcım. Yani madem istemiyorsun bu güzel balonları böceklerin odasına tekrar geri götüreceğim mi? Patlatırım daha iyi yani o böceklerin odasına şey yapacağına.
Aslı sakın.
Ne?
Aslı yapma.
Bırak beni!
Aslı lütfen yapma ya.
Bırak beni!
Yapma. Aslı yapma ne olursun ya.
Ay çocuklar gibi düşerim vallahi.
Ya. Ay. Aslı çok üşüyorum ben.
Ha. Ah. Çık çık çık.
Aslı yenge biz konsere gidiyoruz. Ben de gideceğim Aslı.
Nereye kızım? Yat, hastasın işte.
E, herhalde gidin demek istedi.
<coughs> Aslı ben de gideyim mi? Ne olur ben de gideceğim.
Yat dedim Kıvılcım.
Ya Kıvılcım senin de konsere gelemeyecek olman ne kadar kötü değil mi?
Ya nereden böyle grip oldular anlamadım ki.
E, defol git. Az ne diyor ya?
Hadi abla gidelim.
Size geçmiş olsun. Aslı burnum akıyor. Çok yaşa.
Ciddi misin? Annen yumuşadı yani.
Evet, annem seni tanımak için gayret edeceğine söz verdi.
Ee, tanımak derken Galaktika'ya götürüp iç organlarımı incelemekten bahsetmiyorsun değil mi?
Burak, yapma lütfen. Hem sen de bu kadar ön yargılı olma.
Aa, affedersin. Sanki annem beni kaçırıp başka bir gezegende esir etmiş gibi konuştum değil mi?
Burak.
Şaka şaka. Ne yapalım? Ütopya'dan kız sevene bonus olarak Galaktika'dan kaynana veriyorlar demek ki. <laughs>
<laughs> Bak ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Burak Bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun Firuz Bey.
Hop! Firuz ağam diyecektin herhalde. Burkmayayım kulağını.
Yok artık. Abarttınız siz de Kazım Bey.
Ya Kazım değil ya. Kazım, Kazım. Böyle söylerken boğazında tükürük birikecek ya. Hırtlaktan diyorum ya. Böyle Kazım ya.
Tamam, tamam oğlum. Ya Burak Bey, diyorum ki bak hazır vakit var. E, para var, imkan da var. Bir türkücü falan çağırsak iyi olmaz mı?
Bence çocuklar kızlar grubuyla gayet güzel eğlenir Firuz Bey.
Eğlenir değil mi Kazım?
Bak ağam ne güzel telaffuz ediyor. Niye? Çünkü ağadır. Telaffuzu kuvvetlidir. Kurban olayım sana ağam.
Allah razı olsun. Ya oğlum diyeyim ki hele sen şöyle bir yol git de bir çiğ köfte malzemesi al. Yaparık. Sanatçılara da ikram ederik. He mi?
He. He.
Hem hanımefendi de yer.
Gir.
Yersiniz, yersiniz.
Ye ye. Başım üstüne. Al ben gideyim.
Yer, ha. Tamam. İyi. E, kalın bakalım sağlıcakla. Maşallah, maşallah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün burada olmamızı sağlayan dört arkadaşımıza teşekkür etmek istiyorum. Selin, Leyla, Nazlı ve tabii ki Selena.
Asıl ben buradaki tüm arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ederim. Sizin gibi dört tane yetenekli arkadaşın aramızda olmasından dolayı çok mutluyuz. Değil mi arkadaşlar?
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.